Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Gizli Güç Mahfazası geldi. Sandık açıp şansımızı deneyeceğiz. Sandıkları açmadan önce Gizli Güç Mahfazası nedir? Sizlere bahsetmek istiyorum. Gezgin süsünden bahsedelim. Bizi kontrol etkilerine karşı koruyor. En fazla etkisi 3 kere sürüyor. Bağışıklık sağlıyor. Kahraman süsü. Bu bizim coşkumuzu ve dayanıklılığımızı arttırıyor. Tabii bu tomarların etkilerinden faydalanmak istiyorsanız üzerinizde en az bir tane kadim nesneye sahip olmanız gerekiyor. Gizli güç süsüne geçelim. Gizli güç süsü bizim şansımızı arttırıyor arkadaşlar. Yok edicinin süsü de melekemizi arttırıyor. Savunucunun deseni ise bizim canlılığımızı yine artırıyor arkadaşlar. Açıklamaları okursunuz zaten. Kadim nesneyi bilmeyen arkadaşlar, kadim nesneler silahımızın alt bölümünde bulunur. Bunlar kadim nesnelerdir. Bilginiz olsun. Tanrıların mirasını kendimiz üretiyoruz. Diğer süreli kadimler 30 günlük adalardan düşebiliyor veya kendiniz NPC'lerden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tomarlar süreli, unutmayın. Kalıcı değil. 182 gün süresi var. Çantaya girdiği andan itibaren başlar. Buradaki gizemli zerreler kadim nesnenin türünü değiştirmemizi sağlıyor. Seviye kaybını önlüyor. Onun haricinde bu sandıktan yankılanan rüyalar düşüyor arkadaşlar. Kadim nesnemizi geliştirmeye yarıyor. Ayrıca bereket sembolleri atıyor. Hem toz hem de yankılanan rüyaları çıkarttığınız orana göre sayısını arttırıyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada sesim için çok üzgünüm. Çok hastayım. Buna rağmen size video çekmek istedim. Hadi gelin sandıklarımıza geçelim. Mahfazalarımızı açalım. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Çıkarttığımız nesneler bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.